Herkese merhabalar arkadaşlar. Blue Lock'un iki yüz altmış altıncı bölüm incelemesiyle karşınızdayım. Tabii ki bu iki yüz altmış altı ile iki yüz yetmiş birinci bölümler arasındaki bir özet olacak. Yani hızlı hızlı bölümlerde neler olduğunu anlatıp yorumlarımı yapmış olacağım. Çünkü çok fazla böyle detaylı inceleyebileceğim noktalarda değil şu an seri. O yüzden çok fazla lafı uzatmadan hızlı bir şekilde bölümleri hızlı hızlı geçip bir nevi özet şeklinde bir inceleme yapmış olacağım. Biliyorsunuz demiştim, ayda bir veya iki ayda bir bölüm videoları çekerim demiştim ve zaten bayağı da bölüm birikti. Goller vesaireler, mücadeleler olmuş. Onları da biraz inceleyelim bakalım nasıl gidiyor seri. Ondan sonra tekrardan kararımızı verir. Sizler de yorumlarda düşüncelerinizi yazarsınız. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce de kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Artık incelememize hızlı bir şekilde başlayalım. Evet, Adumanga üzerinden okuduğum Blue Lock serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız Kaiser en son çok büyük bir sıkıntının, stresin içerisindeydi. Başarısızlıklardan dolayı kendisine çok kızıyordu ve bundan dolayı bu bölüm içerisinde o çalışmış olduğu falsolu topa e, Magnus vuruşu mu artık, Magnus etkisi mi diyor, öyle bir şey diyordu bu vuruşuna. Topa vuruyor ki dönüşüyle beraber rüzgarı bile müttefiki haline getirdiğinden görüyoruz. Zaten buralarda çok fazla anlatmaya gerek yok. Zaten herkesin şaşırdığı bir durum var. Top gerçekten inanılmaz bir şekilde dönerek e, gördüğünüz gibi burada Geç, geçmişinden yine babasıyla olan durumlarından bahsediyor. Ee, özgür olacaklarından bahsediyor ve özgür olduktan sonra istediğimiz kadar paramız olacak. Bunlarla istediğimiz kadar yiye, yiyecek alabiliriz ve en sonunda sevilelim ve insan olalım dediğini görüyoruz ve ağları delerek harika bir dış falso ile beraber iki yüz altmış altıncı bölümde muhteşem bir gol atarak durumu ikiye iki bire getiriyor. Ee, Wasters München P X G karşısında. Sonrasında arkadaşlar iki yüz altmış yedinci bölüme baktığımızda yine herkesin bu golden dolayı şaşırdığını ve bu golün nasıl gerçekleştiğini anlamalarını e, biraz görmüş oluyoruz bölüm içerisinde arkadaşlar. Diyor ki maç boyu mücadele etmesine rağmen diyor tek bir vuruşta tüm futbol dünyası bu maça, bu maça odaklanmışken Michael Kaiser neden generasyonunun en iyilerinden biri olduğunu gösteriyor diyor arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi. Evrimi için her şeyi feda etmiş bir imparator olarak görüyoruz kendisini ve burada görmüş olduğunuz gibi Kiyora'nın neden Kaiser'i tercih ettiğini söylüyor. E, Kiyora da diyor ki ben diyor her zaman diyor mazlumun yanında olmayı, yenilenin yanında olmayı e, isteyen, ona destek veren bir iç dünyam var diyor. Bundan dolayı yani ezilen kişinin yanında olmalıyım dediğini görüyoruz ve Michael şu an için ezilen bir tarafta olduğu için bu maç içerisinde onu tercih etmiş. Ama sonrasında Isagi diyor e, bundan sonra diyor hep diyor Kaiser'e mi destek vereceksin anlamına geliyor bu. Hayır diyor. Bundan sonra kim diyor zor durumda olursa onun yanında olacağımı söyleyebilirim diyor. Tabii ki bu yaptığımdan dolayı diyor tövbe haşa, e, Tanrı bile diyor e, kimin tarafı olaca- tarafında olacağımı bu saatten sonra bilemez dediğini görürüz. Yani e, Kiyora'nın kafasındaki şey şu: kim kötü durumdaysa, kim daha zor durumdaysa, kim daha ön plana çıkmaya daha çok çabalıyorsa onun yanında olacağını e, söylüyor arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Kiyora'nın e, Kaiser'in golünde büyük bir rol oynadığın doğru diyor.
Hepsi diyor Kaiser'in yaklaşımını değiştirmesiyle başladı diyor. Anahtar bu. Hani Kaiser artık e, kendi Nes'le beraber oynadığı oyun yapısından çıkıp e, birçok kişiyle beraber e, Raichu olsun, Kunigami olsun hepsiyle beraber oyun oynayabileceğini, artık takımla beraber hareket edebileceğini gösterdiği için diyor. Aslında diyor bunları zincirleme bir reaksiyon olarak başlattığından e, bahsediyor ve burada egoların tiplerinden bahsediyorlar. Çünkü çok fazla, çok detaylı şeyler var. Ben hızlı bir şekilde okuyup e, anlatmaya çalışacağım diyor. Gururunu bir kenara atarak mantıklı sonuçların peşine düştü. Kendinin nihai performansını çıkardı ve bu bütüncül egoyu gösteriyormuş arkadaşlar. Hiç şüphesiz Kaiser kesinlikle bütüncül egoya sahip bir tipte oyuncu olduğunu söylüyor bize Isagi. Ama bu tarz bir yüzeysel analiz onu durdurmaya yetmedi. Hala Kaiser'i anlayamadığım şeyler var diyor. Yani şu an Kaiser'i hala e, anlayamadığını görüyoruz Isagi'nin. Isagi'nin analizleri e, bazen çok güzel sonuçlar verebiliyor ama rakipleri de yeni şekilde böyle evrimleşip yeni teknikler ortaya çıkardığı zaman doğal olarak onları da analiz edip yeni sonuçlar çıkarması gerekiyor ve Kaiser şu an hiç bilmediğimiz farklı bir yönünü ortaya gösterdiği için e, Isagi'nin analizleri biraz e, şu an için karışmış, yeni analizler yapmak durumunda. Ve sonrasında burada e, Nes Kaiser'le konuşuyor. İşte diyor antrenmanlarda yaptığından beri çok daha iyi bir vuruş yaptın vesaire dediğini görüyoruz. Kaiser Nes'e diyor ki beni takip etmeyi bırak, kendine yeni bir amaç edin e, vesaire diyor. Buraya kadar senin sayende gelebildim ama diyor futbolun bana verdiği özgürlük sayesinde diyor Bastard München'e girdim, daha güçlü bir oyuncu oldum diyor. Ama artık diyor sana ihtiyacım yok diyor. E, bundan sonra diyor kendine yeni bir kral bul ve onu takip et dediğini görüyoruz ve Nes bayağı üzülmüş durumda. Kaiser'in güçlü olmasının sebebi de içinde bulunmuş olduğu stres ve rahatsızlık. Bu stres ve rahatsızlığa ne kadar maruz kalırsa kendisi o kadar yaratıcı oluyor ve bu rahatsızlıktan dolayı yeni teknikler, yeni mücadeleler, yeni e, artık taktikler, paslar ortaya çıkardığını öğrenmiş oluyoruz ve burada da Isagi biraz daha aydınlanma yaşıyor. Artık diyor rahatsızlığından dolayı bir kısıtlama altında olması lazım ki yeni bir şeyler çıkartabilsin diyor. Zaten burada baktığımızda benim gibi insanlar vardır diyor. Özgürlük egosu tipi olan koşullar altında gelişir. Baktığımızda Kaiser bir isyancı. Tanımlanmış kurallar ve hedeflere karşısında isyan çıkaranlar vardır ve burada da görmüş olduğunuz gibi Kaiser'i bu şekilde tanımlıyor ve Kaiser'in tiplemesi de burada gördüğümüz gibi bütüncül ve artı sınırlayıcı. Ben şimdi hepsine girip hani Isagi bütüncül, özgürlükçü vesaire deyip anlatmak istemiyorum. Buraları kendiniz okuyabilirsiniz. Videonun ben çok uzun olmasını istemiyorum. Sonuçta bu analizler gerçekten işin içine girdiğimiz zaman çıkılmayacak bir duruma evriliyor ve biz burada maç konuşacağız. Maç konuşmaktansa bu analizlere çok girmesi benim açıkçası hoşuma gitmiyor. Görmüş olduğunuz gibi ikisi arasında bir atışmalar yaşanıyor. Senin sayende yeniden doğdum. Hatta e, metaformize olduğum doğru diyor. Hadi bir kez daha tekrardan karşılaştıralım. Son gol ile e, neslimizin kralının kim olduğuna karar verelim dediğini görüyoruz arkadaşlar. Ve bu sırada da e, Rin'in bu olaylardan çok rahatsız olduğunu ve artık onun da yavaş yavaş mücadeleye dahil olacağını görüyoruz arkadaşlar. Evet, burada e, Ubers'in Bu golden sonra e, şaşkınlıklarını, tepkilerini görüyoruz. Buraları çok fazla anlatmayacağım. Dediğim gibi kısaca anlatmam gereken bunlar da orada. Ve sonrasında arkadaşlar e, Noah ile Loki'nin bir konuşması var. İşte Kaiser'in geçirmesini istediğin evrim buydu, bu muydu diyor. E, Noah'nın da Kaiser'in bu şekilde bir evrim geçirmesini istiyormuş. Ama tabii ki sen kendi takımına bak, senin takımın dökülüyor derken de Loki de e, sorun yok diyor ve ileride Charles'ın yeni bir evrim e, geçireceğinin burada ufak bir haberini vermiş durumda. Sonrasında tabii ki e, Shido takım arkadaşlarıyla <laughs> dalga geçiyor. Kendi şu an tabii ki P X içerisinde bu golden sonra bir şaşkınlık ve kafa karışıklığı var. Ne yapacaklarını tam bilemiyorlar. Artık Kaiser sonuçta kendi bireysel oyununu, Nest oyununu bıraktı ve takımla oynayabilecekleri için artık sınırsız bir e, Bastard München'in inanılmaz bir e, seçeneği var. Bundan dolayı da şu an için e, P X G'nin biraz doğal olarak kafası karışmış durumda. E, Bastard'ın momentumu durmak bilmiyor diyor. Isagi'nin evrimi yetmezmiş gibi Mavi Gül de evrimleşti diyor. Sonuç olarak bu ikisi Bastard München'e yeni bir stil getirdi. Dediğim gibi çok fazla seçenekleri var. Kimya, kimyasal reaksiyonları hala tamamlanmadı diyor. Onları yok etmek istiyorsam e, hemen şimdi yapmam gerekiyor diyor. Kendisini ortaya koyabilmek açısından arkadaşlar. Burada Isagi'yi yok etmeye geldim. O gün kaybettiğimden beri diyor. Tüm enerjimi, çabamı bu maça hazırladım diyor. Ama bırak yenmeyi, yanına bile yaklaşamadım diyor. U yirmi maçı sırasında girdiğim durum, e, konsantrasyon seviyesi, kana susamışlık seviyesi, eğer o öfke durumuna tekrar girmeyi başarabilirsem biliyorum ki Isagi ve Sai'yi yok edebilirim. Ama diyor böyle kalırsa onlara tekrar kaybedeceğim. Yani hatırlarsanız o U yirmi maçında Saya ile Rin'in karşılaşmasında Rin gerçekten böyle bir canavarımsı, böyle dilini milini çıkardığı siyah siyah auraların dışarı doğru saçıldığı mod var. O moda girmeye çalıştığını görüyoruz arkadaşlar. Ve yavaş yavaş Rin'in o moda doğru, böyle canavarımsı moduna doğru tekrardan girdiğini görerek bu bölümü de noktalıyoruz. Karşılaşmanın devam ettiği noktada görüyorsunuz Isagi'nin karşısına Rin çıktı ve topu Isagi hızlı bir şekilde atmaya çalışırken Kurona Renze yardıma gelerek yeniden hücuma çıktıklarını görüyoruz. Yani Rin'i yine şu an saf dışı bırakmayı başardılar. Rin'in hareketleri tamamen kavradım. Pekala kırıp geçebildim diyor. Şu an diyor sağ benim etrafımda dönüyor diyor diğer oyuncular. Bundan dolayı da e, Shido'nun takımı ve Rin'in takımları doğal olarak bozulmuş durumda. E, Kunigami'nin Shido'yu tutmasıyla beraber oradaki oyun sistemleri bozulmuş durumda. E tabii ki Rin hala tehlikeli olsa da diyor az önce Charles'ta tahmin edilemez hareketlerine dikkat edersem P X G'nin saldırılarını tamamen yok edebiliriz dediğini görüyor ve Michael da artık mücadeleye dahil oluyor. Şimdi Michael görmüş olduğunuz gibi eğer her şey ile beni durdur, durdururlarsa Kaiser gol atar diyor. Yani beni durdurmaya çalışırlarsa şu an Kaiser yeni oyun stiliyle beraber golü o atabilir diyor. Eğer tersine bir durum olursa da golü ben atarım diyor. Yani şu an elinde inanılmaz bir farklı strateji, farklı sınırsız olanak var. En parlak şekilde yanıyor diyor ve en güçlü genç güçlüye doğru evrimleşiyor dediğini görüyoruz ve Rin hala içindeki o kızgınlığı dışarı yavaş yavaş vurduğunu görecek. O moda girecek anladığımız kadarıyla. Hala bitmiş değil. E, Isagi burada biraz küfür ediyor. Söylemeyeceğim onları. Neogis Ligi'nde oynarkenden daha güçlü olduğunu reddedemem ama e, bu sadece teknik açıdan böyle diyor. Yetersiz olduğum, ihtiyacım olan şey bu zihinsel baskıydı. Bana eziyet ve azar çektiren bir oyuncu diyor. Yani azap çektirdiği için artık nihai egoist formuna yükselerek o duruma girmemi tetikliyor. Yani bu durum Isagi'nin artık böyle daha güçlü bir e, pozisyona çıkması Rin'in içerisindeki o egosunu tetikliyor ve e, bu benim oyunum diyerek eğer bu golü bu durumda diyor gol atamazsam diyor ilk ben e, bitiremezsem tüm çaba boşa gidecek. Nihai performans, Kaiser'i yenerken kazanabileceğim bir yol şu anda arıyor. Onu yok edebilmek için bir şey bul dediğini görüyoruz. Buralarda yine böyle bu şekilde konuşmalar var. Çok fazla anlatmayacağım buralara. Ve sonrasında Rin tekrardan arkadaşlar oyuna girmeye çalışıyor. Burada tabii ki Isagi tam tersine koşu diyerek bu özgürlüğü tetikleyecek diyor ve e, yarattığım kısıtlamadan e, beslenip evrim geçiren tek kişi Kaiser değil. Ve bu görmüş olduğunuz gibi e, Isagi'nin performansını arttırması hem Kaiser'i hem de Rin'in evrimleşmesine olanak sağlamış oldu. Bu bölümde de bunu görmüş oluyoruz arkadaşlar. Çok fazla uzatmıyorum biliyorsunuz. Özet şeklinde olacak. Olabildiğince hızlı geçmeye çalışıyorum. Kanos, kanoslamışlıkla dolu bir canavar sonunda doğdu. Yeni bir katliam başlıyor dedi ve burada <laughs> foul değil mi lan diye tepki gösterdiğini görüyoruz Raichi'nin. Ee, Rin tüm gücünü ortaya çıkarmak üzere dediğini görüyoruz ve hücuma kalkarak herkesi geçmeyi başarıyor. Evet işte e, Kiyora'yı geçti. Lan az önce söylediğim adamın ismini, ha Raichi'yi geçti. Şimdi birazdan karşısına şey gelecek. Hiyori gelecek. Hiyori'yi de geçiyor ve görmüş olduğunuz gibi herkesi teker teker geçerek P X G'yi hücuma kaldırdığını görüyoruz. Burada tabii ki Kaiser de defansa doğru ilerliyor ve burada da e, yine az önce e, Kaiser'e yapmış olduğu karakter analizini bu sefer Rin üzerinde yapıyor. Rin ruhsal durumunu anlamaya başlıyorum diyor. Zihin denklemi, yani bu garip Itoshirin nasıl kendi istediğim şekilde bükebileceğim diyor. U yirmi maçında yaşadığı hisse giderek yaklaşıyor. O biliyorsunuz o modu biliyordu Isagi ve o moda tekrardan yaklaştığını biliyor. E, Rin'i nasıl durduracağım? Bu durum U yirmi maçından biraz daha farklı olduğundan bahsediyor ve o zaman Saya vardı. Rin zar zor olsa da durdurmayı başarmıştı ama şimdi kimse Rin'in gelişmiş haline geçemez dediğini görüyoruz. E, o zaman diyor Saya'nın e, yerini almaktan başka şansım yok. Bunu yapabilecek miyim? Yapmak zorundayım diyor ve bir numara benim diyerek şu an burada görmüş olduğunuz gibi omuz omuza harika bir mücadeleyle bölümü bitirerek e, Saya ve Rin'in çocukluklarına beraber dönüyoruz arkadaşlar. İşte bunları çok fazla anlatmama gerek yok ve artık iki yüz yetmiş birinci bölümün de sonuna gelmiş oluyoruz. Burada aslında Rin'in şöyle bir özelliği var arkadaşlar. One Punch Man okuyanlar e, Garou'nun hatırlarsanız kahramanları değil de kötü adamları daha çok sevdiğini ve kötü adam olmak istediğini görüyoruz. Burada da arkadaşlar baktığımızda farklı bir çocuk olmasından kaynaklı olarak Ee, burada e, Evolman denen bir kahraman var. O her zaman bir şekilde kazanıyor ama karşısındaki canavar diyor sürekli diyor hasar dahi alsa, burnu dahi kanasa, işte bir yerlere hasar dahi alsa onu yenmek için elinden geleni yaptığını görüyor arkadaşlar. Hani bundan dolayı da hayatı için mücadele verdiğini görüyoruz. İşte vücut delik deşik olsa da kendini imha etmesi gerekse bile kahramanları yenmek için savaşıyor ve bu çok havalı diyor. Ben biraz burada Garo vibe'ı aldım Rin'de. Ee, harika biriyle savaşarak onu yok etmek istiyorum ve bu şekilde öleceğim diyerek arkadaşlar bir anda burada o böyle artık U yirmi maçındaki o dilini çıkardığı e, böyle siyah siyah auraların dışarı doğru e, aç, saçıldığı moduna geri girmiş durumda. Bir yıkım dürtüsü değil, hayata bedel bir yıkım, işte bu benim adım diyor. Gerçek doğam diyerek arkadaşlar bölümün sonunda Kaiser ve Rin'in mücadelesini görüyoruz. Evet, aslında çok uzun bir ara geçti. Hemen hemen şöyle baktığımızda bir altı bölüm civarı falan okuduk. Bir buçuk aylık bir süre var ve hala mesela bir gol dışında ve evrimleşmelerin böyle ufak tefek tüyoları dışında herhangi bir şey görmedik. Yani e, bu kadar beklediğim için açıkçası üzülmüyorum. Yine böyle bir dört beş bölüm veya altı bölüm, bilmiyorum duruma göre belki on bölüm bile bekleyebilirim. Ama bekleyeceğiz. E, bakalım bu maç ne zaman bitecek? E, Kaiser ve Rin'in mücadelesi nasıl olacak? Isagi neler yapacak? Bekleyip göreceğiz. Şu an için dediğim gibi bu üçü üzerine e, kurulmuş bir maç var. Araya da Shido'yu falan atarlar. E, bu şekilde maç sona erer. Ama tabii ki maçın ne zaman sona ereceği belli değil. yirmi bölüm mü sürer, otuz bölüm mü sürer? Onu artık Allah bilir. Bölümü noktalayayım arkadaşlar. Sizler bölüm için neler düşünüyorsunuz? Yorumda yazabilirsiniz. Benim çok fazla söyleyecek bir şeyim yok. Bu evrimleşmiş karakterlerin yeni güçleriyle beraber artık yeni teknikler, yeni hareketler ortaya koyacağı aşikar. Bunları da artık çıktığında göreceğiz. Umarım rovaşatalı bir golü görürüz. Ben futbolda rovaşatayı gerçekten çok çok seviyorum. Kaiser'in atmış olduğu ayak dışı e, Travela vuruşu bence muazzamdı. Mükemmel bir goldü. E, öyle fantastik bir vuruşla beraber yeni bir gol görmek istiyorum açıkçası. Ama söyleyeyim, e, ben bu turnuva sonrasında Kaiser'in bir, Isagi'nin iki, Rin'in üç numara olması gerektiğini düşünüyorum. Bunu da yazmış, söylemiş olayım. Sizler neler düşünüyorsunuz? Tekrardan yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.